Hadi hadi gelin gelin gelin. Gelin arkadaşlar. Bugün cumartesi. Cumartesi akşamüstü. Teşekkür ediyorum Mustafa abimize. Mama ve konserve vermişti. Gelin hepiniz. Hava serin bugün. Gelin arkadaşlar lütfen hepiniz gel minik ya. Gel. Gelin bakalım hadi. Bak burada bir saçak hanım var. Güzel kızım benim. Nasıl koşturarak geliyor. Bu ne? İp uçurtması düşmüş. Gel saçağı bırak. Kaşlı saçağı bırak. Kaşlı çok çirkef oldun sen ya. Niye herkese kızıp duruyorsun? Kaşlı. Gel saçak kızım gel. Gel. Gel konserveler var gelin buraya. Sen de gel sürmeli. Hadi hadi koşun koşun koşun. Geç saçak kızım. Konservelerinizi vereceğim hemen gel. İlaçlarınızı vereceğim. Kocabaşı ilaç veriyorum sadece. Gelin bakalım. Gel. Sularını da tazeleyelim. Tamam mı? Gelin bu tarafa. Tamam fıttırık. Gel. Bugün cumartesi akşamüstü. Burası ormanın girişi, iç kısmındaki arkadaşlar. Kocabaşı ilaçlarını hazırladım. Tam 7 tane ilaç veriyorum. Karaciğeri çok kötü durumdaymış. Yani yatırsak her gün 2000 lira istiyor. Ben de ilaçları aldım. Yani 10 gün kalsa 20.000 lira istiyor veteriner. Bana da dedi ki 5450 liraymış. 7000 liraymış ama indirimli olarak 5450 liraya 7 tane ilaç verdi. Karaciğerini düzeltecek. Yani onu tekrar sağlıklı hale getirecek ama karaciğeri çok yıpranmış. Enfeksiyon doluymuş. O yüzden vücudundaki o Tüyler de o yüzden dökülüyor. Çok teşekkür ediyorum. Yeni taze sular da getirdim. Bugün Mustafa abim vermişti mamamızı ve konservemizi. Ben de arkadaşları beslemeye geldim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gel kızım. Al. Al saçakçım sen. Al salkımcım sen. Al. Karaşırını rahat bırak. Gel sen kızım. Gel. Gel. Konserveni de vereceğim. Salkım bekle sen bir. Tamam. Kaşık kaşık hepinize vereceğim. Karaşirincim bu senin değil mi kızım? Bu senin. Peki bu da mı senin kızım? Al. Al salkımcığım. Al salkım kızımcığım. Al sen bunu ye. Al sen onu ye. Tamam al. Şimdi konservelerini de vereceğim ben sana. Al sen onu ye. Tamam güzel kızım benim. Minik siyah bu tarafa gelin. Yukarıdaki arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime. Vermiş olduğum mama ve konserveler için. Bu da bizim salkım kızımız. Bu da saçak kızımız. Sularını yeniledim. İyi oldu. Hava gerçekten çok sıcak. Bugün yine parkın içinde sorunlar vardı. O yüzden canlı yayın yapamadım. Dün de öyleydi. İnşallah bakayım belki yarın ya da pazartesi günü rica edeceğim tekrar. Bir çözüm bulacağız. Gelin bu tarafa minik siyah, güçlü, Beşiktaş. Gelin arkadaşlar. Gelin mamalarınızı vereyim. Bir tane daha açtım bakalım. Sağ olsun Mustafa abime. Al bakalım kızım sen. Bu da bizim güzel kızımız. Saçak Hanım. Afiyet olsun. Tamam lütfen kızma. Kızma. Kim geldi? Değerli mi geldi? Tamam. Gel değerlicim. Gel. Sürmeli gel. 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 Gel Sürmelicim gel. Var daha hepinize vereceğim yeterli. Veriyorum zaten. Al bakalım. Alın bakalım. Mustafa abi hepinize yetecek kadar verdi. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? Fıttırık gel. Gel kızım. Gelin bakalım. Tarçın kızım al.
Kaçlı bir kız çekil. Gel sen. Salkım sen de ye kızım. Afiyet olsun hepinize. Ay kocabaş beyimiz de gelmiş. Gel. Al bakalım sana da. Sana da vereceğim kocabaş. İlaçlarını getiriyorum hemen. Tamam mı? Senin 5 tane ilacın var. 3 tane de vitamin ve şey var. Toplam 8 tane. Sana her gün 8 tane ver dedi doktor. Mamaları böyle açıyorum, konserveleri. Gelin arkadaşlar. Gelin bakalım. Al salkım kızım sen. Ye sen de. Gel. Gelin bakalım. Alın. Gene getireceğim. Mustafa abiniz verdi. Hepinize bol bol dağıtacağım. Tamam mı salkım kızım? Al bakalım. Dur sen de Tarçın. Getiriyorum gene. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Tarçın getiriyorum kızım. Bir iki dakika bekle. Şunu da bir çekeyim. Bir tane daha kutu açacağım. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ederim. Gel, gel sen de iç bak. Çok susamışsın. Gel evladım sen de. Mustafa abim verdi mama ve konservemizi. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abiye mama ve konserve için. Ben de ilk besleme alanına geldim. Burası çok kuru. Burada hiçbir yerde yemek ve su yok. Eskiden aşağıda çeşme vardı. O da kurudu. Erken kurudu bu sene. Buraya ancak taksiyle gelebiliyorum. Olsun, buna da şükür. En azından içeri girebiliyorum. Arkadaşlarıma mama ve su getirebiliyorum. Gel, gel Karamelciğim. Gel bakalım. Şimdi ben sana azıcık azıcık dökmeye başlayayım. Al sen. Afiyet olsun. İyi bakayım. Tamam. Gel havacım. Gel cam göz. Bak Mustafa abinizin verdiği konserveler bunlar. Tamam.
Yiyin siz. Dur bakalım. Hava. Hava değil kızım birazcık. Ha, tamam. Sana yedirmediler mi? Karamel kızım gel sen. Gel sen, ben sana veririm. Mustafa abinin hepinize yetecek kadar gönderdi. Gel sen buraya. Gel. Ay burada da alnı beyaz varmış. Hemen ondan yesen. Hadi. Yut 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 yut. Yut kızım sen. Akıllı kızım sen. Hadi karamel kızım. Gel karamel kızım. Bir daha var. Sana yine veriyorum. Gel bak. Hadi hemen yut yut yut. Hadi geldiler bak etrafına. Afiyet olsun yine arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam. Dur. Şunda var daha. Al bak, al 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 al. Gene açacağım size bir tane daha. Tamam mı? Bugün taksiyle geldim. Su da getirdim yine. Bol bol su getiriyorum. Su önemli. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime de. Göndermiş olduğu mama için, konserveler için. Şöyle ezeyim de şey olmasın. Tamam, dur sen. Al bakalım. Al sen. Ye hemen. Afiyet olsun. Cumartesi bugün Mustafa abime çok teşekkür ederim bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Gel Karamelcim, bak suyu da doldurdum. Gel bakalım. Gel Karamelcim, buraya koyacağım. Hava görmesin. Havacım al sana veriyorum azıcık. Tamam bak. Tamam gel gel Karamel. Al sen şundan ye. Dur dur. Karamel yesin. Cam göz kızım karamel yesin. Yapmayın böyle ama karamel yiyemiyor ya. Zaten korkaklığı var. Ürkekliği var. Suları da tazeledim. Hepsine yeni sular koydum. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime. Hem mama hem konserveler için. Gel sen gel. Gel sen Karamelciğim. Gel bakalım. Kaçma kızım, kaçma gel. Gel sen. Al. Bak şöyle düzelteyim. Gel. Koş ama çabuk koş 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 koş. Çabuk koş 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 koş. Yut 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 yut. Vay bu da yedi. Çok güzel. Cam göz nazar değdi. Yiyor diyorduk, nazar değdi yani. Al kızım. Gel sen şöyle gel. Gel gel gel. Ya cam gözcüm her şeye geliyorsun ama sen de ya. Kaşlı kız gibisin vallahi, her şeye atlıyorsun ya. Sürekli et ve kebap yiyorsun.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime. Mama ve konserveler için. Cemgöz çekil be. Al, al şunu sen. Tamam çekil Cemgöz çekil. Çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel kül kedisi, çabuk gel. Çabuk gel. Bak gördün mü gene. Kavgayla gürültüyle her şeyi alıyor ya. Ya arkadaşlar kömür zeytin nerede? Hadi bekleyelim onu da bakalım. Hadi. Hadi afiyet olsun. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam mı? Güzel evlatlarım. Su da getirdim bugün. Afiyetle yiyin bakalım. Sularını da tazeledim. Çok iyi oldu. Serin serin. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Gelin arkadaşlar. Konserveleri de vereyim. Yağmur da durun bir çekilin lütfen. Yağmur da başladı. Alın bakalım hemen. Hızlı hızlı yiyin. Koca başta verdim ilaçlarını, çok iyi oldu. Gel. Arkadaşlar çok döküyorsunuz ya. Ah. Bak. Çok hızlı hızlı çektim bugün. Yağmur da yağıyor. Daha yarısını öbür tarafa götüreceğim. Mamanın. Nuray ablama çok teşekkür ederim vermiş olduğu mama ve konserveler için. Yağmurlu bir gün bugün. Bugün cuma. Böyle açıyorum. Sırayla. Gel sürmelicim, ilk önce bu taraftan vereyim. Gel sürmeli. Bak konservenin nasıl tadını alıyorsun? Al bakalım.
Hadi çabuk yiyin siz. Arılar da geliyor, haklısınız. Hemen bir tane daha. Hemen. Tamam, gel Salkım kızım. Sana da şuraya. Al Salkım kızım. Minikler gelmedi. Onları bekliyorum. Minik siyah, Beşiktaş. Afiyet olsun sürmeli. Hadi bitirin mamanız güzelce. Ha, kocabaş yukarıdaymış. Ona da götüreyim. Gel kızım al o zaman. Al kızım sen. Al. Al. Ye bakalım. Doyur karnını. Teşekkür edersin İmran ablan, oldu mu? Bugün kuaföre de gitmiş. Saçlarının üstleri başka renk açtırmış. Salkım kız. Salkım kız, sen nasıl böyle şey yaptırdın üstlerinin renklerini? Oo, Tarçın Hanım da gelmiş. Gel Tarçın kızım. Gel bakalım. Salkım Tarçın'a pek yanaşma. Vay. Salkım saç, o üstleri nasıl saçlarını yaptırdın öyle kızım? Kuyruğun ucunda bembeyaz yaptırmışsın. Teşekkür ediyorum İmran Hanım. Kocabaş gel, ilaçlarını vereceğim. Yiyin arkadaşlar. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı.